En yaygın swap sözleşmesi türlerinden biri döviz swapları. Bir döviz swap sözleşmesinin iki tarafı birbirleriyle belli bir para birimindeki ana para ve faiz ödemeleriyle başka bir para birimindeki ana para ve faiz ödemelerini gelecekte belli bir süre boyunca değiş tokuş etmek üzere anlaşır. Bir döviz swap'ında ana paranın iki para birimi cinsinden de belirlenmesi gerekir. Faiz swaplarına dair videoda gördüğümüzün aksine döviz swaplarında belirlenen ana para miktarları hem sözleşmeye girildiği tarihte hem de sözleşmenin vade tarihinde iki taraf arasında el değiştirilir. İki farklı para birimi cinsinden belirlenen ana para miktarları genelde swap sözleşmesine girildiği tarihteki spot kur cinsinden birbirine eşit olur. Ancak sözleşmenin ömrü boyunca kur oranı sabit kalmayacağından dolayı iki farklı para birimi cinsindeki ana para miktarlarının sözleşmenin sonunda tekrar değiş tokuş edildiklerinde eşit değerlerde olmaması kuvvetle muhtemeldir. Bir döviz swap'ında iki farklı para birimindeki ana paralara uygulanacak faiz oranları sabit ya da değişken olabilir. Biz anlatımımızı daha basit tutmak için bir ya da iki bacağı değişken faizli döviz swapları yerine iki tarafında sabit faiz ödemekle yükümlü olduğu döviz swaplarına odaklanacağız. Bu tip bir döviz swap'ının nasıl işlediğini anlamak için İngiltere menşeli A şirketi ile Almanya menşeli B şirketi arasında bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde gerçekleşen beş yıl vadeli farazi bir sözleşmeyi inceleyelim. Sözleşmenin başlangıç tarihinde bir sterlinin bir virgül iki avroya eşit olduğunu varsayalım. Ana para miktarları bu sebeple on milyon sterlin ve on iki milyon avro olsun. Faiz ödemeleri yılda bir kere gerçekleşsin. A şirketi her sene B şirketine avro cinsinden yüzde ikilik sabit faiz öderken B şirketi de A şirketine sterlin cinsinden yüzde üçlük sabit faiz ödesin. Swap sözleşmesi boyunca gerçekleşecek karşılıklı nakit akışlarını İngiltere menşeli A şirketinin perspektifinden bir tabloyla görelim. Swap sözleşmesinin başlangıç tarihinde yani Temmuz iki bin yirmi birde ana para miktarları karşılıklı olarak değiş tokuş edilir. Tabloda görüldüğü gibi İngiltere menşeli A şirketi Almanya menşeli B şirketine on milyon sterlin öderken karşılığında on iki milyon avro alır. Swap sözleşmesinin gelecekteki yıllık faiz ödemesi tarihlerinde İngiltere menşeli A şirketinin Almanya menşeli B şirketine yapacağı faiz ödemeleri on iki milyon avroluk ana paranın yüzde ikisine yani iki yüz kırk bin avroya eşit olacaktır. Swap sözleşmesinin gelecekteki yıllık faiz ödemesi tarihlerinde Almanya menşeli B şirketinin İngiltere menşeli A şirketine yapacağı faiz ödemeleri ise on milyon sterlinlik ana paranın yüzde üçüne yani üç yüz bin sterline eşit olacaktır.
Swap sözleşmesinin vade tarihinde son faiz ödemelerine ek olarak başlangıçta el değiştiren ana para miktarları ters yönde tekrar el değiştirir. Diğer bir deyişle Temmuz iki bin yirmi altıda İngiltere menşeli A şirketi Almanya menşeli B şirketine iki yüz kırk bin avroluk son faiz ödemesine ek olarak on iki milyon avroluk bir ana para geri ödemesi yaparken Almanya menşeli B şirketi de İngiltere menşeli A şirketine üç yüz bin sterlinlik son faiz ödemesine ek olarak on milyon sterlinlik bir ana para geri ödemesinde bulunur. Tablodaki nakit akışı sütunlarına farklı bir gözle bakalım. Sterlin cinsinden nakit akışlarına baktığımızda A şirketinin sanki B şirketine en başta on milyon sterlin borç verdiğini, gelecekte ise B şirketinden bu borca bağlı olarak faiz ve ana para ödemeleri edindiğini düşünebiliriz. Avro cinsinden nakit akışlarına baktığımızda ise A şirketinin sanki B şirketinden en başta on iki milyon avro borç aldığını, gelecekte ise B şirketine bu borca bağlı olarak faiz ve ana para ödemelerini yaptığını düşünebiliriz. Bu perspektiften baktığımızda bir döviz swap'ı birinde uzun, diğerinde ise kısa pozisyon alınan ve farklı para birimleriyle ifade edilen iki borç sözleşmesinin birleşimi gibidir. Örneğimizde A şirketi sanki sterlin cinsinden bir borç sözleşmesinde uzun pozisyon, avro cinsinden bir borç sözleşmesinde ise kısa pozisyon almıştır. Döviz swap sözleşmesinin tarafları bu sözleşmeleri piyasadaki kur oranlarının hangi yöne gideceğine dair beklentilerine dayanarak hedging yani risk yönetimi ya da spekülasyon amacıyla kullanabilir. Bunu az önceki örneğimiz üzerinden analiz edelim. Varsayalım ki A şirketi yüzde üç sabit faizle on milyon sterlin ana paraya sahip bir tahvil ihraç etmiş olsun. Ek olarak A şirketinin yöneticileri gelecekte sterlinin avroya nazaran değer kazanacağı beklentisine sahip olsun. Bu tür bir senaryoda A şirketi bu beklentiye dair pozisyon almak, diğer bir deyişle hali hazırdaki sterlin cinsinden borcu avro cinsinden bir borca dönüştürmek isteyebilir. Az önce incelediğimiz swap sözleşmesi de bu amaçla kullanılabilir. A şirketi bu çerçevede baştaki ana para değiş tokuşu sayesinde tahvil ihracı ile elde ettiği fonları sterlinden avroya dönüştürür. Daha sonraki dönemsel faiz ödemesi değiş tokuşları ve swap sözleşmesinin vade tarihinde ana paraların ters yönde değiş tokuş edilmesi de A şirketinin hali hazırdaki faiz ve ana para yükümlülüklerini sterlinden avroya dönüştürür. Diğer bir deyişle swap sözleşmesi A şirketinin sterlin cinsinden yüzde üçe eşit olan faiz yükümlülüğünü avro cinsinden yüzde ikiye eşit bir faiz yükümlülüğüne dönüştürür. Benzer argümanlar kullanarak eğer B şirketinin yüzde iki sabit faizle on iki milyon avro ana paraya sahip bir tahvil ihraç ettiğini ve B şirketinin yöneticilerinin gelecekte avronun sterline nazaran değer kazanacağı beklentisine sahip olduğunu varsayarsak, B şirketinin de aynı döviz swap'ı vasıtasıyla avro cinsinden yüzde ikiye eşit olan halihazırdaki faiz yükümlülüğünü sterlin cinsinden yüzde üçe eşit olan bir faiz yükümlülüğüne dönüştürdüğünü görebiliriz.
Karşılaştırmalı avantaj fikri swap sözleşmelerinin yaygınlığının altındaki sebeplerden biri. Bu konuya faiz swaplarına dair videomuzda da değinebilirdik ancak döviz swaplarına dair bu videoya sakladık. Karşılaştırmalı avantaj derken bir şirketin sabit faizle borçlanırken değişken faizle borçlandığı duruma göre ya da bir şirketin belli bir para birimi cinsinden borçlanırken başka bir para birimi cinsinden borçlandığı duruma göre daha avantajlı bir konumda olmasını kastediyoruz. Bu tür bir göreceli avantajı farazi bir örnek üzerinden inceleyelim. Her ikisi de dünya genelinde operasyonlara sahip A B D menşeli A B C şirketi ile Japonya menşeli X Y Z şirketinin dolar ve yen cinsinden beş yıllık sabit faizle borçlanma maliyetlerinin tablodaki gibi olduğunu varsayalım. Görüldüğü gibi yen cinsinden borçlanma maliyetleri her iki şirket için de dolar cinsinden borçlanma maliyetlerinden daha yüksek. Ek olarak A B C şirketi kendini dolar cinsinden de yen cinsinden de finanse etmek istese X Y Z şirketine göre daha düşük bir borçlanma maliyetiyle karşı karşıya. Bunun sebebi A B C şirketinin kredi notunun X Y Z şirketine göre daha yüksek olması olabilir. Döviz swap'ının penceresinden bakınca ilginç olan nokta iki şirkete sunulan faiz oranları arasındaki makasın iki para birimi cinsinden birbirinden farklı olması. Japonya menşeli X Y Z şirketi dolar cinsinden A B C şirketine göre yüzde iki yüksek bir faiz öderken yen cinsinden sadece yüzde sıfır virgül dört yüksek bir faiz ödemekte. Diğer bir deyişle A B D menşeli A B C şirketinin dolar cinsinden borçlanma piyasasında karşılaştırma avantajı bulunurken Japonya menşeli X Y Z şirketinin yen cinsinden borçlanma piyasasında karşılaştırmalı avantajı bulunuyor. Örneğin vergi kanalından düşününce A B C şirketinin dolar cinsinden borçlandığı durumda küresel ölçekte kazandığı gelir üzerinden ödediği vergi yen cinsinden borçlandığı duruma göre daha düşük olabilir. Bu durumun tersinin X Y Z şirketi içinde geçerli olması muhtemeldir. Spot kurda bir doların yüz on yene eşit olduğunu, A B D menşeli A B C şirketinin mesela Uzak Doğu'daki operasyonlarını genişletmek için iki yüz yirmi milyon yen miktarında, Japonya menşeli X Y Z şirketinin de mesela hali hazırdaki bir yükümlülüğünü yerine getirmek için iki milyon dolar miktarında borçlanmak istediğini varsayalım. Bu durumda iki şirket de önce karşılaştırmalı avantajlarının bulunduğu para biriminden borçlanabilir. Diğer bir deyişle A B C şirketi önce dolar cinsinden, X Y Z şirketi de önce yen cinsinden borçlanır. Akabinde iki şirket bir döviz swap'ına girer ve A B C şirketinin dolar cinsinden borcu yen cinsinden bir borca dönüşürken X Y Z şirketinin yen cinsinden borcu dolar cinsinden bir borca dönüşür. Söz konusu döviz swap'ı farklı şekillerde oluşturulabilir. Şekilde arada bir piyasa yapıcının yani bir finansal kurumun bulunduğu bir döviz swap'ı örneği görüyoruz.
Swap'ın etkisiyle A B C şirketinin yüzde birlik dolar cinsinden faizi yüzde iki virgül dokuzluk yen cinsinden faize dönüşür. A B C şirketi doğrudan yen cinsinden borçlanmış olsa tablodan hatırlayacağımız gibi yüzde üç virgül altılık bir faizle karşı karşıya olacaktı. Sonuç olarak A B D menşeli A B C şirketi yüzde sıfır virgül yedi daha iyi durumda. Benzer şekilde swap'ın etkisiyle X Y Z şirketinin yüzde dörtlük yen cinsinden faizi yüzde iki virgül üçlük dolar cinsinden faize dönüşür. X Y Z şirketi doğrudan dolar cinsinden borçlanmış olsa tablodan hatırlayacağımız gibi yüzde üçlük bir faizle karşı karşıya olacaktı. Sonuç olarak Japonya menşeli X Y Z şirketi de yüzde sıfır virgül yedi daha iyi durumda. Finansal kurum ise dolar cinsinden yüzde bir virgül üçe eşit bir faiz girdisi elde ederken yen cinsinden yüzde bir virgül birlik bir faiz çıktısı ile karşı karşıya. Eğer iki para birimi arasındaki fark göz ardı edilirse finansal kurum da yılda yüzde sıfır virgül iki kar elde ediyor. Diğer bir deyişle finansal kurum her sene yirmi milyon dolar çarpı yüzde bir virgül üçe eşit olan yirmi altı bin dolar nakit girdisi ve iki yüz yirmi milyon yen çarpı yüzde bir virgül bire eşit olan iki milyon dört yüz yirmi bin yen nakit çıktısı ile yüz yüze. Bu sebeple finansal kurum bir kur riski, spesifik olarak yerin dolara nazaran değer kazanması riskiyle karşı karşıya. Bu riski hedge etmek için de swap sözleşmelerinin ömrü boyunca her sene yen dolar paritesine dayalı forward veya vadeli işlem sözleşmelerinde pozisyon alması mümkün.